Fahrettin Hocam, diyelim ki ablasyonu yaptınız. Çocuğumda kesin olarak ne zaman ritim bozukluğu düzelir?
Tabii burada hangi ritim bozukluğuna ablasyon yaptığımız çok önemli. Mesela ekstra atımları olan hastamız var. Ablasyondan hemen sonra aslında belli oluyor tedaviye yanıt verip vermediğimiz. Hatta biz ablasyon sırasında bile bunun başarı oranlarının ne kadar yüksek, ne kadar düşük olduğunu az çok öngörebiliyoruz. Ama mesela kalpte hızlanmayla giden bir takım ritim bozuklukları var. Bu tip ritim bozukluklarında kesin olarak ya bu olay tekrar etmedi demek için gereken süre yaklaşık altı aydır. Yani yakma işlemlerinden sonra kalpte tekrar bir ritim bozukluğu, yeniden hızlanmanın gördüğümüz periyot bizim ilk altı aylık süreçtir. Dondurma işlemlerinde ise bu süreç biraz daha uzundur. Yani en az bir iki yıl çocukta ritim bozukluğu kesin düzeldi diyemiyoruz ne yazık ki. Ablasyon sırasında biz e, yaparken işlemi, işlemin başarısını tekrar edip etmeyeceğini az çok aslında anlayabiliyoruz ve bunları ailelerle mutlaka ben de paylaşıyorum.